Arkadaşlar, en basit queue tipimize geçiyoruz şimdi. Bu queue tipimiz MM1 queue'ları. Yani bir tane server'ın olduğu ama infinite kapasitenin olduğu, bütün arrival rate'lerin ve bütün service rate'lerin de birbirine eşit olduğu, kendi içlerinde tabii ki. Yani her yerde arrival rate'im lambda, her yerde service rate'imin mu olduğu sorulara verdiğimiz isim. MM1 queue'lar. Burada zaten example to think demişim. Car washing area with only one machine. Yani arkadaşlar, aslında bu soru tipinde kastettiğimiz şey nedir? Bir tane diyelim ki araba yıkama merkezi var. Burası bizim serverımız olsun. O zaman arabalar buraya sırayla diziliyorlar ve one at a time bir servis alıyorlar. Yani en öndeki araba geliyor, servisini alıyor, sistemden çıkıyor. Sonra bir sonraki araba geliyor, servisini alıyor, sistemden çıkıyor ve sonsuz tane araba buranın arkasına dizilebilir. Bu tarz sistemlere biz MM1 queue sistemleri diyoruz. Şimdi burada yapmanız gereken iki tane önemli şeyi hemen kenara not almak. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar rho dediğimiz değer. Yani server utilization. Aslında biz bunu demin LS olarak gördük. Yani server'ın kullanılma ihtimali. Bunu özel bir harfle gösteriyoruz arkadaşlar çünkü çok fazla formülün içerisinde geçiyor. Rho dediğimiz, dediğim gibi lambda bölü mü. Bundan sonra bir de effective lambda'ya bakalım. Yani lambda'nın ortalama değeri. Arkadaşlar, elimizde sonsuz bir sistem olduğu için, yani biz bunu Markov chain olarak modellememiz gerekse şöyle modelleyeceğimiz için her yerde lambdamız birbiriyle aynı. Yani burada da lambdalık bir rate var, burada da lambdalık bir rate var, burada da ve her yerde lambdalık bir rate var. O zaman siz lambdanın ortalama değerine bakmak istiyorsanız lambda 0 çarpı P0, yani lambda çarpı P0 artı lambda çarpı P1 artı lambda çarpı P2 diye sonsuza kadar gideceksiniz. Yani bu durumda da lambda parantezinde P'lerin sonsuza kadar toplamı. Bu da zaten tam olarak 1 demek değil mi arkadaşlar? Yani herhangi bir state'te bulunmak zorundayım. Yani ortalama lambda değeriniz lambda olacak. Şimdi bu ikisi bizim %100 bildiğimiz değerler. Bunlar zaten sorunun başında direkt MM1Q olduğunu anladığımız andaki yan tarafa yazacağımız değerler. Bunları da bu şekilde given diye gösterdim. Sonra hesaplamamız gereken iki tane çok önemli değer var. Bunlardan birincisi L, ikincisi de LQ. L dediğimiz değer rho bölü 1 eksi rho üzerinden hesaplanabilir. Veya siz bunu lambda bölü mu eksi lambda formülüyle de görmüş olabilirsiniz. Bunun dışında bir de L artı rho'yu kullanarak LQ'yu hesaplayabilirsiniz. Şimdi hemen bunları gerçekten rakamlarla gösterelim. Yani şundan bahsediyorum. Şuradaki sistemde lambdaların her birinin 5 olduğunu ve service rate'lerin her birinin 7 olduğunu düşünelim.
Bu durumda da arkadaşlar bizim hesaplamamız gereken L değerinin sonucu ne çıkacak? Rho bölü 1 eksi rho. Yani rho dediğimiz değer 5 bölü 7 olduğuna göre bakın buradan okunabiliyor 5 bölü 7 olduğu. 5 bölü 7 eksi 1 eksi 5 bölü 7 bölü 1 eksi 5 bölü 7 pardon. Yani 5 bölü 7 bölü 2 bölü 7 buradan da 5 bölü 2 gelecek. O zaman sizin toplamda bu sistemin içerisinde beklediğiniz araç sayısı 2,5 olacak arkadaşlar. Yani eğer ki bir tane serverınız varsa ve sonsuz tane araç peş peşe dizilebiliyorsa ve sizin arrival rate'iniz 5 per hour ve service rate'iniz 7 per hour'sa o zaman ortalama herhangi bir zamanda 2,5 tane aracın burada olmasını beklersiniz. Bakın sonsuza kadar giden bir toplamı yapmak yerine dümdüz formülü yazdım, çözdüm. Oldukça basit, doğru mu? Peki LQ'ya bakalım. LQ dediğimizde L eksi rho'dan bulunacak. Yani arkadaşlar 5 bölü 2 eksi rho değeri 5 bölü 7. Bunu yazdığınız anda neyi buluyorsunuz aslında? LQ değerini buluyorsunuz. Bu da neymiş? 35 eksi 10 yani 25 bölü 14 değeri. O zaman ortalama 25 bölü 14 tane aracın da nerede olduğunu biliyorsunuz siz? Queue'da olduğunu biliyorsunuz. Ki bu da çok mantıklı bir olay. Zaten ortalama 5 bölü 7 tane aracın da serverda olduğunu biliyorsunuz. Bu ikisini topladığınız anda zaten L'nin gelmesi sizin doğal sonucunuz, farkındaysanız. Bunları bulduk. Bakın bunlar hesaplayacağımız iki tane değerdi. Buradan sonra kalan her şeyi de aslında ne yapabiliriz? Bu arada L eksi Q olacak arkadaşlar bu. L artı Q değil hiçbir şekilde. Bundan sonra da aslında biz Little Law'u kullanarak kalan bütün değerleri hesaplayabiliriz. Yani W, WQ ve WS. O zaman bir aracın burada geçirdiği ortalama süre L bölü lambdadan hesaplanılacak. Neden lambda? Çünkü ortalama lambda değerim zaten soruda verilen lambda değeriyle eşit. Yani diyorum ki 5 bölü 2 bölü 5. Bu da ne demek? Ortalama her araç burada 1 bölü 2 saat geçiriyormuş. Peki WQ'ya bakalım. Yani ortalama bir araç Q'da ne kadar süre geçirir? Bunu da nasıl buluyorum? 25 bölü 14 bölü ortalama lambda değerim yani 5. Buradan da arkadaşlar 5 bölü 14 saat olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu ikisinin farkını alırsanız 2 bölü 14 yani 1 bölü 7 saatinde serverda geçtiğini göreceksiniz. W eksi WQ serverda geçen süre ya da bunu LS bölü lambda'dan da hesaplayabiliriz ki LS'in ne olduğunu biliyoruz, 5 bölü 7. Lambda'ya böldüm. Buradan da 1 bölü 7 geldi. 1 bölü 7 hours. Bu neden çok mantıklı bir değer? Çünkü sizin service rate'iniz zaten 7 per hour arkadaşlar. O zaman saatte 7 tane müşteri handle edebiliyorsa, saatte 7 tane müşteriye servis verebiliyorsa buradaki server, her bir müşterinin serverda 1 bölü 7 saat geçirmesini zaten beklerim. Bakın bu üçünde ne kadar büyük kolaylıkla bulduk. Yani soruda şu diyagramı bile çizmeden bütün istenilen değerleri bulabiliriz. Zaten queuing teorinin avantajı bu. Yani önceki soru tiplerinden bizim en büyük farkımız verilen sorunun hangi queuing tipine ait olduğu belirlendikten sonra arkadaşlar yapılacak tek şey dümdüz formülleri yazmak. Başka hiçbir şey yok. Hatta gelin bir örneğini çözelim şimdi sizlerle.